Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu Volta VB1 bisikletlerde arka fren tutmaması, zayıf tutması olayı çok yaygın. Şimdi bunu nasıl çözeriz? Bunu anlatacağım. Öncelikle bisikletimizi görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, arka fren burada gözüküyor. Burada disk var. Burada da kaliperler var. Şimdi disk ortada ve bu fren mekanizması şu şekilde. Disk burada ya. İki taraftan bu şekilde kıstırarak diski bir frenleme yapması gerekiyor normalde. Fakat genelde fabrikadan çıktığında bu kaliperlerden bir tanesi frenleme yaparken, yani ittirirken diğeri çok uzak ayarlanmış oluyor. Burada şimdi iki kaliperin de şöyle bir kontrol tuşu mu diyeyim, kontrol dişi mi diyeyim, bunları görüyorsunuz. Şimdi bunları ben şöyle sıktığımda ikisinden de çok fazla hareket etmemesi lazım. Mesela şu tekerlek tarafındaki biraz hareketli, sol taraftaki daha az hareket ediyor. Mesela benim de ayarım %100 tam değil ama gene de iyi tutuyor. Yani şu taraftan sıkan kaliper biraz daha yaklaştırılabilir diske. Onu da nasıl yapıyoruz? Genelde tüm bisikletçiler ayarları hep şuradan yapar. İşte burayı sıkarlar. Şurayı şöyle göstereyim. Burayı sıkarlar, işte şurayı biraz şey yaparlar, gene tutmuyor derler falan, olmuyor falan deyip sonra bırakıyorlar. Aslında oluyor. Bu taraftaki arkadaşlar sadece şu kaliperi etkiliyor. Buradaki kaliperi diske yakınlaştırmak için bakınız şurada bir alyanın ucuyla gösterdiğim yerde şurası. Burayı yavaş yavaş sıkıyorsunuz arkadaşlar ve şu kaliper diske doğru yaklaşıyor. Çok fazla yaklaştırırsanız tabii ki daha freni sıkmadan o zaten yakalamaya başlar diski. Bu da iyi bir şey değil. Belli bir mesafede işte birkaç milimetre kala onu ayarlayıp bırakacaksınız. Ayrıca bu taraftaki kaliper eğer çok uzak olursa diske, siz buradan bastığınızda diski buradaki kaliperin basarak eğdiğini görürsünüz. Bende de öyleydi. Ben şu an düzelttiğim için öyle gözükmüyor ama şöyle örnek göstereyim sizin nasıl kontrol edeceğinizi. Şimdi şuradan bakıyorum ya, şu hizadan. Şimdi şunu şöyle sıktığımda arkadaşlar disk bir tarafa doğru eğiliyordu, biliyor musunuz? Yani burayı sıkıyorum. Sadece şu taraf çalışıyordu. Şu taraf çok uzaktaydı. Burayı sıktığımda da oradaki boşluğu disk bildiğiniz şöyle ileri doğru bir esniyordu yani şöyle. Bu iyi bir şey değil. Tabii böyle olunca tabii ki frende tutmuyor. Bunu iyice önce yanaştırıyoruz. Diske kadar tabii ki full değmesin. Yani şeyde kontrol edin. Tekerinizi bir boşa çıkarıp serbestte dönüyor mu? Fren sıkmadan ona bir bakın. Serbestte çünkü rahat dönmesi lazım. Ama işte o ayarı güzel yapın. Şuradaki alyanı kullan, şuradaki ayardan şöyle göstereyim, buradaki ayarı kullanarak. Daha sonra buradaki ayarı yapın. Göreceksiniz ki çok güzel tutacak frenleriniz. Ön taraf için de aynı şey geçerli. Aynı şeyi ön tarafta da yapabilirsiniz.